Hava ne sıcaktır. Karajdağ'ın tepesi bu kadar sıcaktısa Allah Siverek'tekilere merhamet etsin.
Hararete en iyi gelen şey kaçak çaydır.
Kim attı lan bu taşı? Çık lan tarlamızdan. Nereden sizin tarlanız oluyor la Gundi? Böyle kaçarsınız gundiler. Kimliğim yok diye arsalarımı üzerlerine geçirmişler. Bir de diler tarlamızdan çık.
Buralar 10.000 yıldır bizim aşiretin topraklarıdır. Gelin alın.
Bu sıcakta adamın nefesini teng ediler.
Allah'tan bu mağara soğuktur.
Bakın yerde ne buldum. <laughs> Kanalıma abone olun. Yoksa bu gundilerin elinde kafayı yiyeceğim.